Herkese merhaba arkadaşlar. Aramıza yeni katılan arkadaşlara hoş geldin demek istiyorum. Bu videoda size, yani bir hafta falan oldu alalı, denemesini falan yapıyordum. HDMİ çoklayıcı, HDMİ splitter, artık adını nasıl aratırsanız. Yani bir tane monitörümüz var. Birkaç tane de görüntü kaynağımız varsa hepsini tek bir yerden bağlamak için kullandığımız bir alet. Şu şekilde bir tane çıkış var. Şöyle 3 tane de girişi var. Hatta şöyle sökeyim. Şimdi ben bunu şunun için aldım. Monitörü aldığımı daha önceki videolardan zaten söylemiştim. Şöyle yaptığımda input 1, input 2, input 3 şeklinde görünüyor zaten. Daha önceki videolarda dediğim gibi monitör aldığımı söylemiştim ve monitörü aslında ben PlayStation için almıştım. Tabi daha sonraki aşamalarda dedim laptopu da bağlayayım. Daha büyük ekranda daha güzel bir görüntümüz olsun diye. Şimdi monitörün arkasında bir tane HDMİ girişi var. Bu HDMİ girişini tabi çoklamak gerekiyor. Zırt pırt arkasından sök tak sıkıntı olabiliyor. Yani sıkıntıdan ziyade eğil arkasına tak, geri çıkart falan filan. Bir de ne kadar çok tak çıkart yaparsak yani portun bozulma olayı da o kadar artar. İşte o yüzden bunu aldım. Trendyol'dan almıştım. 37 lira gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Aldım. Şu şekilde kullanılıyor. Şu kablo olan kısmı monitöre takıyoruz. Şu inputlara da, giriş kısımlarına da neler bağlayacaksak HDMİ kablolarını getirip bunlara bağlıyoruz. Bunun, yani bu splitterların aslında, yani ben araştırdım da riske girerek bunu aldım biraz. İki çeşidi var. Bir tanesi harici güç kaynaklı olanları. Bir de bunun gibi sadece kablo olanları. Yani ben ne olabilir? İki tane var. Üzerinde buton var işte. Butondan işte kanallar arasında geçiş yapabiliyorsunuz falan. Ne olabilir ki dedim. Bir şey olmaz 30 liradan falan dedim. Aldım. Ha, memnun muyum? Aslında memnun da sayılmam. Şu jelatinini de çıkaralım. Şöyle ki bunu bağladığım zaman harici güç kaynağı olmadığı için beslemesini HDMİ üzerinden alıyor. HDMİ üzerinden aldığı için de mesela bilgisayardan bir oyun açacağım zaman monitöre gerekli enerjiyi gönderemiyor. Öyle olunca da kapanıyor. Şimdi bunu ben test olarak hep birlikte yapalım. Şimdi şu benim bilgisayarımdan gelen HDMİ. Bunu bağlıyorum. Şu PlayStation'dan gelen HDMİ. Bunu da bağlıyorum.
Şöyle. Şimdi monitörün arkasına bağlayayım. Monitörden izlemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, monitöre bağlantıyı yaptım. Şöyle şurada altta görüyorsunuz. Şu anda birinci kanalda, yani birinci ışık yanıyor zaten, oradan görüyorsunuz. Hatta şöyle yakınlaştırabilirsem. Şöyle birinci ışık yanıyor. Biraz kablosu kısa olduğu için hamlelerimiz kısıtlı oluyor. İkinci kanala geçmek için ikinci aygıtın çalışıyor olması gerekiyor. Hani bastığınız zaman geçmiyor. Şöyle yine göstereyim. Bakın basıyorum. Çıt çıt sesi geliyordur sanırım. Bastığımda geçmiyor. İkinci aygıt olarak dediğim gibi PlayStation'ı kullanıyorum. PlayStation'ı açıyorum. Açılsın. Açıldığında gördüğünüz gibi ikinci kanala otomatik geçti. Bir tam açılsın. Görüntü gelsin. Burada birkaç saniyenizi yiyeceğim. Bu arada bu açılırken bir like'ınızı alırım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Gördüğünüz gibi sol tarafta bilgisayar açık, sağ tarafta PlayStation açık, altta da HDMI çoklayıcımız çalışıyor. Şimdi kanallar arasında geçiş yapıyoruz demiştim. Şu anda ikinci kanalda görüyorsunuz. Bastığım zaman 1'e geçiyor. Soldaki monitörü kapatıp sağa geldi. Aynı şekilde tekrar bunu 2'ye çektiğimiz zaman PlayStation'a geçip çalışıyor. Bu şekilde çalışmasında hiçbir sakınca yok. Hiçbir sorun yok daha doğrusu. Sorun nerede başlıyor? Şimdi mesela PlayStation'ı ben işte açık bıraktım. Veyahut da başka bir görüntü kaynağı var. Onları tabi deneyemedim henüz. Şu anda elimde olanlar bunlar. <clears throat> PlayStation açık. Bilgisayar ekranına geçtim. Ve bilgisayar ekranında işte bir tane oyun açacağım. Bu herhangi bir bütün oyunlarda aynı şeyi yapıyor. League of Legends'ta test yapalım. Ben bunu açtığımda oyun başladığında görüntüyü kapatıyor. Güncelleme gelmiş. Araya boşluk bıraksam mı? Geçti güncellemeyi. Bunu tabi daha önce test etmem gerekirdi. Hepinizden özür diliyorum.
Buraya bir S veriyorum. Oyunu başlatınca göstereceğim size. Evet arkadaşlar, oyun geldi. Şimdi hemen basit. Bu ara yüz ekranı olduğu için sıkıntı olmuyor burada. Hemen şöyle bir basit bir oyun başlatayım. Oyunu başlat dediğim zaman şöyle.
En sevdiğim renk bahar.
Şimdi bu ekrandan esas oyun ekranına geçtiği zaman monitöre yeterli güç gelmediği için kapatıyor. Gördüğünüz gibi monitör şu anda kapandı. Yani benim şu ana kadar yaptığım analizlerden elde ettiğim sonuç şu. HDMI çoklayıcıya ekstra, yani HDMI çoklayıcı alırken ekstra güç kaynaklı olanlarını almak lazım ki o da zaten 250-300 liralardan başlayan fiyatları var. Bu da zaten parasının hakkını veriyor. Bu 37 liralık bir şeydi. Şöyle oyunun açıldığını da göstereyim. Ses geliyor. Biri çektiğimiz zaman sol tarafta oyun oynuyor. Şöyle. Burada bakın. Oyun gelecek. Gelemedi. Neyse. Sonuç itibariyle HDMI çoklayıcı bu şekilde aldığınız zaman video oynatırken falan hiçbir sıkıntı yaşanmıyor. Ama dediğim gibi böyle oyun, yani ekran kartına yüklenen ekran görüntü kaliteli bir şeyler olması, yani görüntü kalitesini yüksek olduğu şeylerde gelen enerji bölünüyor sanırım. Bölündüğü için de monitöre gerekli enerji gitmiyor. O yüzden bu şekilde oyun tarzı, işte simülasyon yapma tarzı, ne bileyim grafik çizimlerinde falan bu şekilde harici güç kaynağı olmayan HDMI çoklayıcıları almanızı tavsiye etmiyorum. Ben aldım. İşime yarıyor mu? Yarıyor. Ben kendi işime gelecek şekilde çözmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi sol tarafta açık, sağ tarafta yine monitör. Gitti, yanlış HDMI çektik sanırım diyeceğim. Neyse. Sonuç bu şekilde. Yine şöyle tekrardan göstereyim. Şunu da çekelim.
Evet. HDMİ çoklayıcı bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle. Yine soru ve görüşlerinizi yorum kısmına belirtirseniz sevinirim. Bu ve buna benzer videoların devamının gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.